Haklısınız hocam. Ben de kesiyorum birilerini. Bu da böyle. Benet kardeş bana kızma. Hakkını helal et. <laughs> Kusura bakma dostum. Sen çok güzel kaçıyorsun. Ben böyle hareketli adamları çok seviyorum. Benden kaç. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim. Elhamdülillah. Canlarım, bugün elimizde Franco var ve dolaşıma pasif dehşet darbesi yani hasar yapacağız. Klasikteyim. Kimsenin günahını almamak için ve size şunu da söyleyeyim. İnternetim kararsız. Bir anda gidiyor ve mal gibi kalıyorum. Veya kendi kendine yürüyor. O yüzden klasiğe girdim. Rankta Franco artık kasmak istemiyorum globale. Bilginiz olsun. Dostlarım, ciğerlerim. Güzel hasar. Onu bilmen lazımdı. Feni gelir şimdi seni keser. Evet. Evet, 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 evet. Feni ölüyor hocam. Feni ölüyor hocam. Uf, sen değil baba, sen değil. Sen değil. Olsun, olsun, olsun. Feni'yi tutsaydık orada güzel olurdu da bizim için olmadı. Tamam, sensin. <laughs> Sana da bir pazar hocam. Sen de gel baba. Olmaz mı o iş? <clears throat> Bir anda donuyor vallahi canlarım, ciğerlerim. Kusura bakmayın. Vurucu Türk. <laughs> Estağfirullah. Ya oğlum nasıl isimler koyuyorsunuz siz şuraya ya. Yemin ederim size var ya. Bazen şok oluyorum. Ha geldi bak, Yamyamovic geldi. Bir defa. <laughs> Hocam bir saniye. <clears throat> Toplanayım kardeşim benim, dur bakalım. Ben kafama göre takılıyorum hocam. Kimse bana kızmasın, küsmesin. Ya maymun var burada da. Bu arada canı çok az kaldı ha, güzel vurdum. <laughs> Vurucu Türk, gir bakayım ona. Nasıl hocam, nasıl hocam? Geldiler onlar. Umarım sizi memnun eder ve bunu da söyleyeyim size, size zahmet içinizden geliyorsa her açtığım videoya minimum beş abone kasma hedefiyle giriyorum. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. O kardeş şimdi Vafa girmiş yani Turtle. Evet. Benedetta'sı da geldi. Boş ver o zaman, gitmeyelim o tarafa. Bizi keserler. Flash'ımız falan yok. Ölmeyelim eşek gibi.
Buradan gideyim. Minyonu alayım. Devam edelim bakalım. Evet. Feni oradan yukarı, yukarı görüyorsunuz değil mi? Bir anda kesiliyor internet ve duruyor kahraman. Kasıyor da. Öyle olmaz hocam. Bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl kasıyor. Şimdi bu arkadaşa hasar verebilir miyiz? Veririz aslında. Niye vermiyorum? Beni görmedin değil mi? Gördü. <clears throat> Burada Khufra var mı? Var. <clears throat> Eşek gibi oynamanın hiç adamı, ademi ne diyorlar? Anlamı yok. Hiç gerek yok hocam. Seni çeksek. Ha, minyon izin verirse çekersin. Minyon olmadığı zaman ya şu adamlar gelmiyor işte. Minyon olduğu zaman geliyorlar. Ve tabii ki minyona takılıyorum. Çok odaklanıyorum. Nasıl çekerim, nasıl yaparız falan filan hesabı. Gel hocam hop. Yani. Baldavin. Yakışıklı kardeş. Seni kesecektik ama işte o kardeş bırakmadı. Görüyorsun değil mi? Olsun hocam. Seni görüyorum Feni. Duvara vurdu beni. Yani olduğu kadar. Bennett geldi oraya. Fenican da geldi. Allah senin belan vermeye. Güzel deneme de işte dışa doğru değil de şey içe doğru değil de dışa doğru kaçtı. Yani dümdüz şuradan giderdi diye hesapladım ama şu şeyin duvarın dibinden gitti. Neyse açıklama yapmama gerek yok, görüyorsunuz. Her hukum tutsaydı zaten <clears throat> şu an izlenmelerim max bin değil de beş bin yirmi bin olmuştu. Kardeş burada mı acaba? Beni kesemez. Ultim var çünkü. Ama beni gördüler yani. Gidelim bakalım. Hocam. Gelsene bir. Ya işte hep beraber geliyorlar.
Bu yüzden oynamak istemiyorum Franco'yu, yemin ediyorum. Tank oynamaktan nefret ediyorum. Son zamanlarda e, özellikle artık böyle şeymişim gibi hissediyorum. E, aptalmışım gibi, salakmışım gibi hissediyorum. Çünkü aptallık hani tank oynamak. Birilerine tank oynuyorsunuz, destekleyeceksiniz. Adam arkasın, arkanızdan gelecek de tutacaksınız, çekeceksiniz. Ölme eşeğin bahar gelsin. Tuttuğunuz, çektiğiniz adamı da adam oynayacak arkanızdan bitireceksiniz. Veya birileri güzel düzgün bir şekilde. Evet hocam, hocam, hocam sakin. Hocam ne yapıyorsun hocam? Ne yapıyorsun? Hey, bana sinirlenmiş gibi. Yedi denize dönelim. Ve öldü. Yakışıklı kardeş. Baldabin geldi <laughs> ama işte bak tank oynamak çok kötü bir olay. Yani birilerinin sizinle beraber oynamasını bekliyorsun. Bu ne? Oğlum bu değil ya. Ben de bunu. Ben de şey e, ultimi aldı ya. <clears throat> Kurban. <laughs> Olsun baba ya. Senin canın sağ olsun. Biz kimseye küsmeyiz. Kimseye kızmayız. Yani şey diyemiyorum. Pasifim var şu an. Şorak gücüm on. Stay'im on. Güzel ulti. Güzel ulti de. Bak görüyorsunuz kasıyor. Geleceğim, gel bakayım. Gelmiyor. Yani birini tuttuğum zaman ya kufra ya şey beni bozuyor. Herkes kesiyor beni. Haklısınız hocam. Ben de kesiyorum birilerini. Bu da böyle. Benet kardeş bana kızma. Hakkını helal et. <laughs> Kusura bakma dostum. Sen çok güzel kaçıyorsun. Ben böyle hareketli adamları çok seviyorum. Benden kaç. Aslan kardeş bana küsme, bana kızma. Bana fokuslanma. Vallahi özellikle yaptığım bir şey değil ama Benedetta'ların karşımda olmalarını, karşımda olmasını çok seviyorum. Çünkü böyle hareket ediyorlar ya böyle hop oraya hop oraya bir bakıyor hop yakalanmış. Ama böyle kızıyorlar. Ben onu çok seviyorum. Ultim yok bu arada. Şimdi oyunu konuşmaktan dolayı bazen takip edemiyorum. Olsun. <clears throat> Bak şimdi Benedetta ne yapacağım. Bak hocam.
Evet. Kaçamayacaksın ki Yiğido. <laughs> Güzel kardeşim lütfen. Evet, azıcık. Bak yemin ediyorum internetim düzgün değil. Yemin ediyorum size. Çok kötü durumda. Ee, faturam kapanmış ya. Bugün açacağız da dur bakalım gece saatleri. Franco yeter ama. <laughs> Özür dilerim kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Canınızı yerim. Ya böyle zevkini oynayacaksınız abi. Başka türlü oynamazsınız. Oynamamalısınız. Yoksa başınıza bela oluyorlar. Ah, onu da çekiyordum bu arada. Hocam o değil, diğerine gideceğim ha. Aha! Nasıl? Hmm. Sun. Sun kesti beni hocam. Neyse korkunca dönelim. Kardeşlerimize biraz fazla kızmadan. Ha, Sun güzel oynuyor. Bak o çocuğun ismini hatırlıyorum bu arada. Sanırsam Sun oynuyor sürekli. Yapacak bir şey yok hocam. Evet. Beni baba, beni baba ölme. Baba baba. Hocam. Ölmeyelim lütfen. Hocam ölmedik ama yaşıyor gibi de değiliz ha. Evet. Sun bela açacak başımıza. Yani Sun biliyorsunuz. Yeni meta Sun. <clears throat> İnsanları üzüyor. Fevkalade bir şekilde. O! Tuhaf. Sun burada. Aynen öyle. Sun burada. Hocam sal beni de maymununa tüküreyim senin. Beni keseceksin diye ölme. Lütfen. Dalalım, dalalım diyorlar ya. Dalalım. Konuşamadım. Neyse bakalım. Feni nasıl çekemedim? Feni hala şoktayım. Ya yeter Feni, sen de abartma ha baba. Kusura bakma ama. Yani birazcık <laughs> abarttın gibi. Ay burnum tıkanmış. Hastayım. Soğuk algınlığı. Eşek gibi hissediyorum kendimi. Gel hocam gel. Bak nasıl kastı gördünüz mü? Bir anda ne olduğunu göremiyoruz hocam. Ne olduğunu göremiyorum. İnternetim çok kararsız. on M S olduğuna bakmayın. Delay giriyor. Delay ne diyor? Osman Paranoid diyor ki delay giriyor. Aynen o hesap. Yani bu olduğuna bakmayın. Bakın çok kararsız. on dokuz, on dokuz sadece Wi-Fi.
Açık. Olduğu kadar. Yani hocam. Penny Can. Penny, Penny bu arada kötü oynamıyor. <laughs> Bazen böyle kaçırıyor da da gelişim aşamasında hocam. Adam burada. Tabii ona gidemezsin. Uy, Penny'e güzel hasar çıkardı da bizim adam. Nasıl? Bak görüyorsunuz değil mi? Adam uçmuş gitmiş. Sonradan fark ediyorsunuz. Güzel kardeşim onu kovalama. O Fanny gelecek bak birazdan sizi kesecek. Siz bilirsiniz, ben gideyim base tarafına. <laughs> Kaçayım da Fanny beni yakalamasın. Ulan Sun bak sen beni çok sinir ediyorsun ha. Hmm, seni seni. Sun neredesin Sun? Hangi kahraman acaba? Vay be, vurucu türkü gördünüz mü? Vurdu ama. <clears throat> Bir dakika hocam, sen buradan geliyor gibisin. Hocam donuyor. Flash atamadım. Kimi <laughs> Kimi kestim bilmiyorum yeminle. Bak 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 nasıl donuyor, görüyorsunuz değil mi? Sun öldü. Döner maç. Yani Aldous'umuz var. Döner bu arada. Gerçekten döner. Şimdi hocam ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Yani full hasar, hasardan devam. Hmm, ben lahmacun maçı seviyorum. Sev sev baba sev sev. Mutsuzluk değil aslında. Büyüden şey çıkayım. Fani zaman ama bu sefer de yok yok hasarda eksik kalmayız. Yeter hasarımız. <clears throat> Yani bu şekilde yetmez tabii. Gel kardeşim benim gel. Gel bu taraftayım. Ay ay gelmiyormuş. Ulan şu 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 M L B B yetkilileriyle konuşayım, bir zinciri uzatsınlar hocam ya. Adam base attı orada. Flash deneyebilirdim de ya internet bir anda gidiyor biliyor musun hangi tane tarafı? Fenican. Kaçayım böyle sanki şeyim yokmuş gibi. Ultim yokmuş gibi. Ay eşek gibi.
<laughs> Hmm. Güzel hasar hocam. Aşağıdan kule gidiyor. Adam da orada giriyor. Orada toplanın siz. Kasıyor. İnternetim kararsız ya. Aa, seni seni terse mi oynadın sen ya? <clears throat> Bu arkadaş üçte üç mü attı? Atar. Yani Aldous babamız var. <laughs> Aldous. Aldous kritik ne la? Güzel. Fenileri öldü. İnşallah tutar. Oyunu tutar da. Kış tacı mı yapsam? Yok ya. Kış tacı yapalım hocam. Boşver. Ani zaman sonraki şey olsun. Çünkü ölmek istemiyorum. <clears throat> Feni mavi. Gidiyor bir anda internet. La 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 la. Kardeş öldü. <clears throat> Millet sinirlenmiş hocam. <laughs> Ya siz çok tuhaf adamlarsınız ya. Fenican. Eğer ki orada minyon olmasa güzel bir deneme yapacaktım sana. Ama maalesef. <laughs> Tek attım. Beni hadi uç bakayım buraya. Beni uçamaz. Sunu merak ediyorum. Sun nerede acaba? Hocam kaç. Uy pazar. Herhalde pazardı, bilmiyorum, görmedim. Çok kasıyor.
Yani iyi ki almışım diyebilirim. Ama oyun bitti tabii. Güzel maçtı. Çok zevkli maçtı. Canlarım, ciğerlerim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizden ricamdır beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güzel oynadık vallahi. Elimden geleni yaptım. dört on dört bir vurucu Türk. beş on iki giden bir Aldous ve Aldous'a Vahşi savaşçının öfkesi artı gitmiş. Duvar rüzgarını almış dostumuz. Yani bir tane şu adamın aldığı kıyamet kanatları artı üzerine bir tane gök gürültüsü kemeri alsaydı ve bir de sihirli botlar değil de dayanıklı botlar alsaydı kardeşimiz, emin olun çok daha güzel oyun oynardı. Çok daha rahat oynayabilirdi o kahramanı. Yok, olmadı. Sağlık olsun, sizleri seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.